Allah'ım ne yapacağız? <laughs> Ya anne.
Defne. Bak şimdi avukatla konuştum. Annemin yanına gidecek. Sen de üzülme artık daha fazla. Kalk. Elini yüzünü yıka, biz de gidelim hadi.
Tamam.
Annem telefon değil mi o?
Ben bakarım. Sen hazırlan.
İyi, tamam.
Alo.
Kız, ananı ver çabuk telefona, çabuk.
Annem yok.
Yalan söyleme kız. Bana bak. O anan olacak kadın cinayeti benim üstüme yıkmış. Emine az kalsın delik deşik ediyordu beni, delik deşik. Ama o anana söyle, bunu onun yanına bırakmam. Duydun mu lan beni?
Ya yeter ya. Sus artık, sus. Ya annemi polis götürdü, tamam mı? Karakolda şu an.
Eyvahlar olsun. Nasıl ya? Kadını tutuklamışlar. Ne yapacağım şimdi ben? He? Sakin ol. Bir sakin ol kardeşim Kemal. Aklını topla. Şimdi sen görmedin, duymadın, bilmiyorsun. O C D'yi öyle yerde buldun, aldın, sonra da evde unuttun gitti. İşte o kadar, işte o kadar. Sen şimdi bunları iyice bir ezberle. İyice bir ezberle. Sakin ol. Tamam, tamam. Aferin sana. Sen neleri atlatmadın Kemal'im? Sen neleri atlatmadın Kemal'im, neleri? Bunu da atlatırsın.
Ev gibi.